Öldürdüm öldürdüm onu. Öldürdüm bir tane.
Böyle bir iki tane A K vardı. Bir tane burada.
Nerede oğlum, nerede?
Alp aşağı.
Kim?
Ananın amını da topla amına kodum hile orospu çocuğu. Ananın amını sikeyim senin. Amına.
Double S öldü.
Kaç kişiler kanka?
Ananı. Ya oğlum böyle bir şey nasıl olabilir?
Biliyor musun?
Kapatmış diyor. Orospu çocuğu. Aa ananı sikeyim. Karınca kilidi yok amına koyayım.
Ya geldim hadi.
Berke içeri girdim amına koyayım. M iki? Ananı sikeyim.
Ne koyayım sana.
Ah.